Zaman değiştikçe, teknoloji arttıkça artık ameliyat yöntemlerimiz de değişmeye başladı. Yani biz eskiden rahim alma ameliyatını ya da yumurtalıkla ilgili herhangi bir kisti ya da dış gebelik ameliyatını açarak, karnı keserek yapıyorduk. Fakat şimdi artık teknoloji değişti. Şimdi kamerayla rahimin içine, karnın içine girip bakabiliyoruz ve ufak deliklerden küçük aletler yerleştirerek kapalı yöntemle birçok cerrahi gerçekleştirebiliyoruz. Bunlardan en sık yaptığımız cerrahi rahim alınması gereken hastalarda histerektomi dediğimiz rahim alma ameliyatıdır. Rahime karından girdiğimiz aletlerle serbestleştirip vajenden alttan çıkardığımızda kadına hiçbir kesi yapmadan dikişsiz bir şekilde rahatlıkla histerektomi dediğimiz rahim alma ameliyatını gerçekleştirebiliyoruz. Dolayısıyla bu kapalı ameliyatlar sayesinde rahim alma ameliyatları kadının artık karnında iz bırakmayan, çok kısa sürede normal gündelik hayatına dönebildiği ameliyatlar haline gelebilmiştir.